Herkese merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Yeni videomuzda karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta nasıl bariyer, bariyer alınacak, alınır ve bariyer ve komut bloğu alınır, onu göstereceğiz arkadaşlar ve videoya hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, önce şöyle chat'e gidiyoruz arkadaşlar. Chat'e yazıyoruz ki slash ee, neydi arkadaşlar, ben de unuttum ya. Neyse, şurada yazar da. O kadar çok arkadaşlar şey. Ben de heh, give give. Tamam. Az kalsın unutuyordum. Give şey, o şeyden işte gördünüz. O şey yaptım ve ondan sonra arkadaşlar, önce bariyer yapacağımız için buraya bar R yazıyoruz. Bar R. Bakın zaten çıktı. Ve bunu yapıyoruz, bu komutu, ve elimize böyle geliyor. Bariyer de arkadaşlar şöyle bir şey. Ee, şöyle koyuyoruz mesela, elimizdeyken görünmez bloklar gözüküyor tabii. Bu görünmez blok ya. Bariyer işte. Böyle mesela koyuyoruz. Mesela koydum ya, elimden çektim bunu. Şu an görünmüyor değil mi? Geldim böyle üstüne çıktım. Böyle üstüne çıktım. Ondan sonra tekrar elime alıp böyle bunu böyle elimden çekip böyle yapabiliyorum işte arkadaşlar. Bu da böyle bir şey işte arkadaşlar. Tamam, o zaman hemen komut bloğuna geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yine chat'e gidiyoruz. Chat'e slash give ve Q R ve arkadaşlar command command block yazıyorlar. Command block yazıyoruz. Şöyle command zaten çıktı yine. Şöyle block ve bunu ok diyoruz ve böyle geliyor. Komut bloğuna koyuyoruz. İçini böyle açıyoruz arkadaşlar. Komut girdisi falan diyor. Uyarı falan diyor. Not vurgula, koşulsuz falan. Koşulsuz koşullu diyor. Redstone gerekiyor her zaman etkin diyor. İlk onayda yürüt diyor. Onay gecikmesi falan diyor. Burada böyle şeyler var işte. Bu blok türü falan burada hep onlar diyor. Bu da böyle işte. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şarjım da bitiyor zaten. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Ee, hepinizi seviyorum. Ve görüşürüz.